Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Öğretim Üyesi Abit Balin. İstanbul Üniversitesi Ulaştırma ve Lojistik Fakültesi öğretim üyesiyim. Bildiğiniz gibi lojistik sektörü hiçbir zaman önemini kaybetmeyecek sektörlerin başında gelmektedir. Sizlere bu video ile lojistik alanda kariyer yapmanın avantajları ve fakültemizin sunduğu imkanları anlatmak istiyorum. İstanbul Üniversitesi Ulaştırma ve Lojistik Fakültesi, ulaştırma ve lojistik alanında Türkiye'nin ilk ve tek fakültesi. Bu durum eğitim görürken ve mezun olduktan sonra sizlere çok önemli avantajlar sağlayacak. Arkadaşlar, her şeyden önemlisi fakültemizden mezun olduğunuzda uluslararası geçerli bir diploma sahip olacaksınız. Peki bu ne anlama geliyor? Hemen söyleyeyim. İstediğiniz takdirde dünyanın birçok ülkesinde çalışabileceksiniz. Sektör tecrübesi olan geniş ve uzman akademisyen kadrosu, sektör destekli başarı bursları, staj imkanları, diğer avantajlardan sadece birkaçı. Unutmadan şunu da belirteyim. Fakültemiz lisans seviyesinde yüzde yüz İngilizce lojistik diploma programı sunuyor. Bu fırsatları değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Sizleri fakültemize davet ediyorum. Ayrıntılı bilgi edinmek için mail adresimi videonun sağ alt tarafında bulabilirsiniz. Ne zaman isterseniz bana yazabilirsiniz. Sorularınızı cevaplayacağımdan emin olabilirsiniz. Sizlere hayırlı ve sağlıklı günler diliyorum.